Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınav sonucu bu akşam saat 12.00'dan sonra, yani 00'dan sonra açıklanma ihtimali var mı? Onu belirteceğiz. Çünkü canlı yayını sırasında da çok soru geldi bu konu hakkında. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hedef beğenimiz 70 beğeni. Hadi hemen videoya geçelim. Şimdi belirtelim. Yarın itibariyle sonuçlar açıklanacak. Bunu kesin olarak söylüyoruz. Yani kesin olarak da biliyoruz. Yarın açıklanacak. Evet. Ama şimdi 00 sonrası da 23 Eylül oluyor ya hani. O yüzden 00 sonrası da açıklanma ihtimali var mı? İşte gece saat 1'de veya 12.30'da. Yani bunu gece olarak hitap ediyorum ki anlamayanlar olur diye. Açıklanma ihtimali var mı? Yani düşük ihtimal arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani bu zamana kadar baktığımızda bu saatlerde pek açıklanmadı. Genellikle sabah saatlerinde işte 8 gibi, 8.30, 9 gibi açıklandı. Ama sabah saatlerinde açıklanmasa bile gün içerisinde illaki açıklanacaktır. Onu da söyleyeyim. Yani çok da öyle geceye bırakılmayacaktır. Gün içerisinde elbette bursluluk sınav sonuçları açıklanacaktır. Ama dediğim gibi şunu da söylemem gerekiyor ki baktığımızda gece 00'dan sonra açıklanma ihtimali düşük arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Açıklanmaz demiyorum ama ihtimal düşük. Yani açıklanma ihtimali düşük. İnşallah açıklanır. Bir an önce açıklanır diyoruz. Tabii ki sabah saatlerinde açıklanırsa bence daha iyi olur. Çünkü gece saatlerinde açıklanırsa öğrenciler için biraz sıkıntı yaratabilir. Sabah saatlerinde açıklanırsa öğrenciler de en azından görür. Öğrenciler için en iyisi olur diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi yarın itibariyle görüşmek üzere. Çünkü hem canlı yayınlarımız olacak hem yarın itibariyle kazanıp kazanmayanlarla alakalı da videolar gelecek. Kazanamayanlara özel videolarımız olacak. Kazananlara özel videolarımız olacak. Gerçekten güzel bir gün bekleyecek yarın bize ve hafta da var çünkü. Onu da söyleyeyim. Yani dediğim gibi açıklanma ihtimali bu şekilde sabah saatlerinde açıklanabilir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.